Öncelikle kanala bir haftayı aşkın süredir video yükleyemiyoruz ve sizleri gerçekten çok özledik. Sezon içerisinde haftada ortalama 10 video atardık fakat maalesef sezon finalinden dolayı bu pek mümkün olmuyor. Fakat yazın oynayan dizilerden de kanala video atmayı düşünüyoruz çünkü kanalın aktifliğinin düşmemesi gerekiyor. Ayrıca yakında sizlere bir çekiliş haberimiz olacak, onu da mutlaka takip edin ve çekilişe katılın. Videoya geçmeden önce, kanalın zor zamanlardan geçtiği bu günlerde, destek amaçlı olarak videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İnternette, güvendiğimiz kaynaklardan yeni sezonla alakalı olarak bilgiler gelmeye devam ediyor ama ortada büyük bir bilgi kirliliği var. Herkesin en çok merak ettiği soru olan, Tunç öldü mü sorusunun cevabı ise henüz net değil. Ezgi ve Cemal kesin olarak diziden ayrıldılar fakat Tunç için kesin konuşamıyoruz. Diziden, Zeliha, Tekin, Metin gibi genç oyuncuların hepsi ayrıldıktan sonra yalnız kalan Tunç'un diziden ayrılma olasılığı bir hayli yüksek. Tabii ki her türlü senaryoya açığız fakat biz Tunç'un evlenme teklifi ettiği oyuncunun, gelecek sezonda da diziye devam edeceğini duyduk fakat kesin bir bilgi değil. Eğer o kız diziye devam ediyorsa, demek ki Tunç ölmemiş gibi bir yorum yapabiliriz fakat dediğim gibi kesin bir bilgi değil. Eğer Tunç ölürse, Mesut inanılmaz şekilde depresyona girer ve tekrardan içki içmeye başlar ki Selin'in onu toparlamaya çalıştığı sahneleri görebiliriz. Öte yandan Alp Korkmaz ile ilgili bazı haberler gelmeye devam ediyor, onunla alakalı olarak da videolar paylaşacağız. Tunç eğer ölmezse, büyük ihtimalle arabadan atlayacak veya onu kaçıran adam, onu başka bir arabaya transfer edip gözden kaybolmuş olacak. Umarız Tunç ölmez ve Alp Korkmaz geri döner diyelim ve eğer siz de bize katılıyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız diyerek sizlere veda edelim, hoşçakalın.